Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Veysi. Bugün sizlerle birlikte bir e, konu hakkında konuşacağım ve bu konu hakkında sizlere yardımcı olacağım arkadaşlar. İki tane video yükledim şu ana kadar. Pardon, yüklemedim. E, şey video çektim. E, seslerim birazcık kötü çıkmış ama güzel yaptım yani. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir e, şey yapacağım. Bir faydalı videoyla karşınızdayım gene. Bu faydalı videoda arkadaşlar sizlere şimdi e, arkadaşlarımızla TeamSpeak veya Skype gibi veya diğer e, konuşmalar gibi e, konuştuğumuzda arkadaşlar cızırtı geliyor. Yani çok fazla cızırtı geliyor. Ben bunu çözdüm arkadaşlar. Yani çözümünü buldum. Şimdi arkadaşlar e, bir dakika. Evet. Arkadaşlar Real e, Tek H D Audio yöneticisi var şurada. E, ben bunun e, alta linkini vereceğim arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Buna geldiğimizde arkadaşlar Ee, burada hoparlör ve mikrofon var. Mikrofona geldiğimizde arkadaşlar mikrofon efektinden gürültü tutmaya tıklıyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntımız kalmıyor. Arkadaşlarımızla güzel bir şekilde konuşabiliyoruz arkadaşlar. Ee, cızırtı da gelmiyor zaten. Benim cızırtım geliyor fakat o mikrofondan kaynaklanıyor yani. Ben çünkü yaptım. E, ayarladım yani ayarlarını. E, şu anlık yani mikrofonum bu şekilde. E, daha fazla içerik veya abone e, içerik veya güzel videolar istiyorsanız aşağıdaki abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.